Arkadaşlar olmadı. Şu yüzden olmadı. Gördüğünüz gibi sıfır nokta beş var. Bunu sıfır yapacağız. Bakın şimdi oldu. Evet arkadaşlar, bu girinti komutu sıfır nokta beş mevzusunu anlatayım istiyorsanız size. Şöyle yeni bir parça açayım. Şöyle bir kare çizelim. Ölçüsüz. Şöyle otuz milimetre. Şuradan bir düzlem açıp şöyle şöyle bir düzlem açalım ve döndürerek katı oluştur diyelim arkadaşlar. Kesit alalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak, girinti komutunun aynı işlemini buraya yapacağım. Hedef gövde, araç gövde. Burası sıfır. Bakın tam sıfır çıkardı. Atıyorum ben tam sıfır değil de aynı. Su buradan giriyor arkadaşlar. Bu yolu takip ediyor. Buraya geliyor. Burada saç var. Demin çizdiğim saçlar. Buradan çıkıp yukarıdan su dönüyor. Aşağı geliyor. Şu alttaki yoldan diğer deliğe gidiyor. Böyle devam ediyor. Aynı çalışma prensibiyle dönüyor arkadaşlar. Sonra buradan da su çıkıyor. Bunun çalışma prensibi bu. Sadece yol yapmış oluyoruz arkadaşlar. Saçları koyuyoruz çünkü işleyemeyiz orada. Su sistemi var arkadaşlar. Su buradan giriyor. Ortaya saç koyuyoruz. Su girdikten sonra su buradan böyle dönüyor. Aşağı iniyor. Buradan gidip tekrar dönüp buradan çıkış sağlıyor. Güzel bir soğutma sistemi. Dişi de boydan boya deliyoruz zaten. Su buraya geldiği için bunu rahatlıkla soğutur. Yani diş tarafına koymasanız olur böyle kalıplarda. Ee, meme de şöyle çalışıyor arkadaşlar. Meme buraya dayanıyor şapkası. Arka taraf burada kalıyor.
sıfır nokta on beş. Evet arkadaşlar, döndürerek kesiyorum bunu. Pardon. Bu şekilde. Burayı da C N C'de işliyorum arkadaşlar ben. Kimisi bakırla girer ama şöyle bir kesit alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya sıcak yolluk memesi geliyor arkadaşlar aynı formda. Bu uçtan da doldurmaya başlıyor arkadaşlar manifold. Şimdi onun arkası otuz iki geliyor arkadaşlar.
Şöyle otuz ikiye iki milimetre kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar enjeksiyon bu arka taraftan bunu vurduğu zaman göbekten numuneyi yukarı itiyor. Yani oldukça basit bir sistem var aslında. Kalın hat burada olduğu için buralara esnetme payı olmuyor ve rahat bir şekilde yukarıya doğru çıkartıyor arkadaşlar. Taşı bu ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi manifold arka plakaya temas etmiyor. Arada koyduğumuz üç milimetrelik mesafe var. Ham maddemiz buradan giriyor. Bu yoldan gidiyor. Burası tıkalı olduğu için buradan çıkamıyor. Buradan giriyor. Meme vasıtasıyla buradan aşağı iniyor. Ve buradan başlıyor arkadaşlar numunemizi doldurmaya. Gördüğünüz gibi kırmızı da numunemiz.
Dediğim gibi bu kalıbımız burada yaylı çalışacaktı. Buradan bunu içine seçiyorum. Ve buraya on üç yapayım. on ikilik örnek veriyorum. Kırmızı yay koyacağız. Şimdi arkadaşlar dört çeşit yay var plastik enjeksiyonlarında kullandığımız. Sarı, kırmızı, mavi ve yeşil. Yeşil olan yay en yumuşak yaydır arkadaşlar. Mavi bir serti, kırmızı onun bir serti, sarı en sert yaydır. Buraya hani mavi yay idealdir arkadaşlar. Çok herhangi bir baskı alanı yok. Sadece şurada bir çapı beş milimetrede çıkartacak. Şimdi katalogdan bakılması gerekiyor yaylara. Siz sarı yay kullanacaksınız. Atıyorum on ikiye yirmi beş boyunda yay kullanacaksınız. Kapanma mesafesini bakarak ona göre yapabilirsiniz. Maçayı da geniş tuttum. Çünkü yayın hepsini ben buraya vermek istiyorum arkadaşlar. Atıyorum on altı milimetre koydum. Kestim. Şimdi buraya yirmi altı milimetre uzunluğu örnek veriyorum yay koydunuz. Yay kapandığı zaman atıyorum on milimetre kapanıyor. Ne yapıyor? on milimetre hareket mesafesi olmuş oluyor bizde. Böyle de bir pahımızı kıralım. Şimdi bir maçayı gövdeyi alayım şuraya.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar kalıp kapandığı zaman zaten diş çeliği de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yay bunu ileri itiyor. Kapan bu derece bu maçayı kilitlediği zaman kalıp kapandığı zaman böyle bir sistem olacak. Bu açıldığı zaman buradaki yay da
Genelde kolonla şapkanın arasında tek taraftan iki milimetre vardır. Toplamda dört milimetre. Bizim kolonumuz yirmi. E ben bunu yirmi dört yaparsam şapka buraya sıfıra sıfır geçer. E sıfıra sıfır geçtiği zaman da olmaz. Hani yine kasma yapıyor. Kasma yapmaması için ben burayı önce hepsini seçip eşitledikten sonra yirmi beş yapıyorum. Derinliği de altı buçuk yaptıktan sonra şapkalarım da hazır. Şimdi bunu buradan bakıp kalıba su yolluğu delebiliriz. Şimdi tam merkezden geçtiği için burada cıvataya çarpabilir. O yüzden buradan mesela su yolluğunu verebiliriz. Geliyorum. Bir buraya, bir de buraya. Buradan altmış yapalım. Merkez arası da otuz olsun. Tabandan da on olsun. Deliğimiz de sekiz buçuk olsun. Yamuk duruyor ve tam tanımlı değil. Bunu aynı doğrultuda yaptığımız zaman ikisi de merkez olacak. Hemen buradan numuneye ne kadar kaldı? üç buçuk milimetre aslında tehlikeli bir miktar. Ee, delerken oldu yamuk geçti. Hani dalma numuneye patlayabilir buraya. üç buçuk milimetre çok da büyük bir şey değil aslında. Oldukça yanlış işlediniz. Parçanın üstünden silip tekrar işlemek zorunda kalabilirsiniz. Hani o yüzden burayı sekiz yapabilir. beş milimetreye çıkartabiliriz. Yani iki milimetreden ne olur demeyin. Yeri geliyor bir milimetreyi bile arıyorsunuz. O yüzden işinizi riske atmayın derim ben şahsen. Kes diyorum. Tümünden dedikten sonra
Jiggle maçımız hazır. Evet. Jiggle maçımız bu arkadaşlar. Ağız kısmı bu.
Şöyle kesit alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalıp üzerinde kalıp açıldıktan sonra itici vurduğu zaman arkadaşlar bu dereceli bir şekilde yukarı çıkacak. İtici de bunu yukarıya doğru paralel ettirdiği için belli bir mesafeden sonra bu hem çap sağ tarafa doğru gidiyor, numara da yukarı doğru çıktığı için bu buradan kurtuluyor arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz ara mesafeden kurtulacağı için de kalıbımız rahat rahat numuneyi kalıptan atıyor arkadaşlar. Ve bir komut. Diğer kalıplardan da bahsettim zaten. Hedef gövde ve araç. Okey veriyorum. Ben bunu buradan alıyorum. Bunu da buradan aldığım vakit gördüğünüz gibi arkadaşlar tek işlemde hemen diş tarafını oluşturdum.